Böyle kaküllü filandı hatırladığıma göre. Ben o saçımı değiştirdim. Kuzunun eski saçını yaptım. Böyle açık şuralarından at kuyruğu bağlı iki tane. Onu yaptım ve gayet tatlı oldu karakterim açıkçası. Bir daha gerçekten yani söz mü versem yeni saçlar falan gelirsem neyse yeni saçlar gelmeyeceği sürecinde gerçekten ama gerçekten değiştirmeyeceğim. Çünkü bayağı değiştirdim. Birincisini değiştirdim, ikincisini değiştirdim, üçüncüsünü değiştirdim, dördüncüsünü değiştirdim. Neyse saymakla bitmez yani. Şimdi öncelikle sesini kısalım. Kısıkmış. Şimdi kurabiyelerim izleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu sürüm geldi mi henüz bilmiyorum kurabiyelerim. Geldiyse de ben hani böyle yazdım filan geldim filan diye de geldim bilmiyorum gerçekten. Ben yine araştıracağım. Neyse her neyse videomuza başlayalım. Evet. Bu arada arkadan bu ses geliyorsa onun orada çekiyorum da. Evet kurabiyelerim. Aa kurabiyelerim orada gördünüz mü? Çocuk kıyafetleri falan vardı. Kupalar falan var. Burası yeni yer. Çok güzel. Böyle yeni bir karakter gelmiş toplu. Ben durdurup çekiç sonra yapacağım. Kurabiyelerim bu arada birazcık hastayım. Bugün eğer okula gitmeyeceğim. Yani bugün de hastaneye falan gittik. Her neyse. Evet. İzliyorum. Yeni yemekler vesaire gelmiş. Dediğim gibi yeni bir karakter gelmiş ve <sighs> böyle bir işaret gelmiş fazla. Ve sinirli bir işaret gelmiş. Hatırladığıma göre sinirli bir işaret vardı. Fakat sinirli işaretin anlamında bir şey var. Böyle işte sinir işareti gibi bir şey. Evet. Yaşlı adam koşamıyor. Evet, çok güzel gerçekten kurabiyelerim. Bu yeni yerler vesaire mükemmel. Bu ne? Her şey çık. Evet kurabiyelerim bunu fazla anlayamadım. Çizgi film gibi aynen. Evet, çok az kalmış. Evet kurabiyelerim önce bir şeyini yapayım. Bence gayet güzel. Zaten bütün sürümler güzeldi açıkçası. Yani çok güzel. Yeni yerler vesaire gelmiş. Şimdi ay, durdurup izleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bunların maske olduklarını düşünüyorum ya da yanlış düşünüyorsam bilmiyorum yani. Onlar oyuncaklar muhtemelen. Evet, şurada çocuk kıyafetleri var. Ben sonra onları işaretleyebilirsem işaretlerim. Çocuk kıyafetleri var. İşte masklar falan var. Ve burada bir tane toplu yeni karakter gelmiş.
Bir şey gösterecektim ama bir tane yaşlı kadın var ya en sonda. Onun yeni üstü gelmiş. Üstler gelmiş yeni. Burada yeni karakter gelmiş. Evet. Yeni aletler gelmiş. Top vesaire. Başka bir şey var mı? Başka bir şey demiyorum şu anda. Bu zaten bu işaret vardı kurabiyem. Bu da vardı. Sadece gözlerini oynatmıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yani burada bir detay göremiyorum. Ve bu işaret gelmiş diye düşünüyorum kurabiyem. Ya da yanlış düşünüyor olabilirim. Ve yanlış düşünmüyorsam yine bu işaret gelmiş. Ama emin değilim. Burada çok güzel gerçekten. Evet. Fazla heyecanlanamıyorum çünkü boğazlarım çok bağırınca ağrıyor kurabiyelerim. Evet. Burada bir detay göremiyorum. Sanırım. Yani ben göremiyorum burada. Bu işaret vardı ama böyle oynatmıyordu hiçbirini. Sadece yazıyordu işte. Bu çizgi film. Bunda yeni kaset geldi mi bilmiyorum fazla. İşte bu yeni gelmiş. Yeni saç gelmiş. <laughs> Kaseti değiştireceğim. Evet kurabiyelerim, fazla detaylı gösteremedim. O yüzden çok çok özür dilerim. Neyse, hepinizi çok çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kurabiyelerim.